Ee, uygulamalı arıcılık derslerimizin ilkindeyiz. Ee, ilk ders olarak bilmemiz gereken şey şu. Ee, arıları sakinleştirmek için duman kullanıyoruz. Önce niçini, biz niçin duman kullanıyoruz? Dumanla arının sakinliğinin ne ilgisi var ve nasıl kullanılır? Ee, arılar kendi aralarındaki iletişimi feromon dediğimiz bir çeşit kokuyla sağlarlar. Şimdi e, özellikle bu Güneydoğu'daki olaylardan e, özel, halkımızın hemen hemen hepsi biliyor. Jumper dediğimiz bir kavram var. Telsiz sinyallerini bozuyor. Arılar da o koku sayesinde birbirleriyle konuşuyorlar. Biz bizim amacımız e, duman vererek o kokunun karışmasını sağlamak, birbirlerinin duymasını, yani o kokuyu doğru olarak algılamalarını, mesajı doğru olarak anlamalarını engellemek. Bu şekilde bloke ediyoruz. Kovanı açmadan önce e, kovanın önüne e, duman sıkıyoruz. Bir buçuk dakika kadar bekliyoruz. Bunun amacı kokuyu e, birbirlerinin iletişimini kırmaktan çok e, kovana bir buçuk dakika bekliyoruz. Çünkü kovan, arılar burada hani yangın var izlenimiyle e, bir güvenlik tedbiri alıyorlar. Oğul veririz, kaçırırız düşüncesiyle kursaklarını balla dolduruyorlar. Kursağında bal olan, yani mesela bal toplayıp gelen arı da sokmaz zaten. Hani kursağında bal olan arı sakin olur yani. İşi gücü tıkırında o e, saldırgan değildir. Oldukça sakindir. Bunu sağlıyoruz. Bir buçuk dakika kadar bekliyoruz. Arı yangın var düşüncesiyle efendime söyleyeyim balın tamamını, e, balın bir kısmını alıyor midesine. Kursağını balla dolduruyor. Sakinleşiyor. Sonra kovanı açtıktan sonra e, ne yapıyoruz? Duman veriyoruz. Duman veriyoruz. Bunu da işte dediğimiz o jumperlar mantığıyla birbirlerinin saldırı komutunu vermesi. Bir tanesi sizi gördü. Düşman olarak algıladı. Size saldırmaya geliyor. Saldır dedi. E, diğerleri arkadan bütün kovan gelmesin diye onun saldırı komutunu diğerleri duymamış oluyor. Şimdilik bunu bilelim.